Birbirine çok entegre bir iş Efe bu. Çünkü ailelerle, iş adamlarıyla yıllarca ben iş yaptım. Yıllarca onlara hizmet verdim. Bu işte de inan 4 ay oldu ofis açalı. Birebir aynı. Çünkü güven satıyorsun. Gayrimenkul işinde de güven satıyorsun. Bizim işte de güven. Çünkü olmayan bir şey var bizde. Güvenerek sana insanlar paralarını emanet ediyor. Burada olan bir şey var. Sadece doğru pazarlanması konusunda ve dürüst olman konusunda sana güveniyor portföy sahibi. Çok da mutluyuz. Honka da bu işten çok memnun. İleride bir projemiz var. Honka Life sitesi İstanbul bölgesinde. İstanbul'da bir yakın bir yerde işte değil.
Bence çok güzel bir proje olacak o.
Evet, çok güzel proje olacak. Bu bizim bir hedefimiz. 20. yılın sonunda yapacağımız, gerçekleştireceğimiz bir hayal. Remax de bununla entegre. Hem arsa bulma geliştirme hem yapılan evlerin satışı konusunda Remax yatırımımız devreye girecek. İş adamlarıyla çalışıyoruz yıllarca. Onların portföyleri var. Yıllarca zaten onlara güven vermişiz. Şu anda bile eski müşterilerimden portföylerini yönettiklerim var. Kiminin evi var, kiminin arsası, arazisi var. Kimi yatırım yapmak istiyor, onlara yeni yer buluyoruz. Çok güzel, çok keyifli oldu. Yani Honka ile Remax çok birbirine tamamladı diyebilirim.